Frensiz karda araba gider mi? Diyorsun ki frene ne basarsın, ne lazım ama lazım olduğu zaman da kullanamayız onu şu anda. Balatası sıktı sağ ön taraf. Bakalım Yerivan'a inişi nasıl yapacağız böyle. Eğer böyleyse bilmiyorum ne olacak. Yağsın karlar. Ne var aşağıda? Dişi çekelim bakalım ne oluyor. Ha böyle bir diş bir roterdar. Ha böyle temiz şey edilmiş yerden gidelim böyle. Ha böyle vites düşürelim ama fren kullanmadan motor freni. Bir diş roterdar, motor freni. Hemşerim nereye geliyorsun ya? Bir vites daha düşürelim ama. Aa, yol açık ha. Buradan aşağı bir şey yok herhalde ya. He? Olmasın ya, fren kullanamayız o fren. Hemşerim etme de böyle ani dönüşler yapma da. Daha kar daha yeni yağdı. Yani bu bir şey olmaz da. Araba kaymaz, roterdarı tutar da. Altında tabii şey yok.
Ay, ay. Böyle ha böyle ha böyle sıkıntılı bak. Ha bu sıkıntılı işte. Roterdar kullanan, ha bunun üzerine roterdar kullanamaz. Ya ben dedim. Dedim ki bak bunların ben değil, bizim şeyde var, Emre abi de var, Emre Sabır. O da dedi Fahrettin pim koydurma onlara dedi. Bulamadık. Şeyinden yok. Kaliperinden yok. Bu yeni nesil olduğu için biz garajda bulamadık yani, anladın mı? Mecbur dedik, gittik frenciye. Sol taraf çalışmaydı şeyi, tamir takımı. Onu yaptı. Sol tarafın sesini kesti. Sıkıntı yok da sağ tarafa da koydu pim. Ben o gün gitmiştim eve. Eve gitmiştim ben. Geldim. Dedim ne yaptınız? Dedi abi iki tarafa da pim koyduk. Ya dedim keşke sağ tarafa pim koymasaydık falan. Anlayacağınız dostlar, sağ fren sıkıştı. Ben dedim yani fren geldiği aklıma gelmiyor ha. Şöyle gelmiyor yani. Yani tahmin, çünkü fazla fren kullanmadım ben bu arabaya dağdan aşağı inerken yani. İki defa fren kullandım o. İki defa, fazla yok. Fren o yüzden gelmiyor aklıma yani. Baktım ki ABS ki yaktı ekrana. Dedim bunda durmakta duramıyorum. Yol aynı böyle. Yani tek şerit yol, duramıyorsun. Mecbur, müsait bir yer değildi de yani mecbur yani. Öyle baktım, indim altına baktım. Baktım duman çıkıyor. Baktım olmuş şey, alev. Öyle hemen gittim. Dorsenin imdadını çektim. İşte kendi imdadını bıraktım arabanın. Direksiyonu sağ yaptım. İşte biraz çekuçtan vurdum o böyle. Herhalde artık o ara Cenab-ı Allah da duydu beni. Açtı da şimdi fren kullanmıyorum yani. Hani normalde bu yola roterdar kullan, şu yola kullanamazsın roterdar. Rampa aşağı. Bakalım işte bir şekilde. Bunun bir de inişi var. Ha böyle bir 10 kilometre sonra böyle rampadır bunun inişi de, bakacağız işte.
Aa böyle. Bir bakalım, bir diş çekelim bakalım ne oluyor. Hop bak hemen attı kendini. Yansın kalmaz. Abi ortadan gidelim, rotorlar da tutar. Çünkü daha bu ezilmemiş kar. Ezilmemiş kar olduğu için ortası rotorlar tutar. Sıkıntı olmaz ama burada abi sağ taraf altı buz olma ihtimali var. Neyse yolumuza girelim. Hemen sesi değişir diyor yani. Hemen değişiyor sesi. Bilerek böyle buradan gidiyorum ki araba yol tutuşu artsın diye.
Abimiz keyif yapıyor. Bunlar bunun keyif kısmında işte. Biz de keyiften daha çok bakalım inşallah inişi şey ederler de kullanmışlardır da bir şekilde bir şey olsun ya. Oo Atay. Abi inişe de atsam ben o of. İnşallah yine sis farını kırmadım. Şu an roterdarını kullanıyorum. O da bu bir tekeri böyle şey etsin diye bu sol tarafa böyle. Ya sonunda. Evet, karda roterdar kullanımı mecburiyetten yani. Keyfi bir durum yani, keyiften değil yani, mecburiyetten yani. Yani bunu da tecrübe ettirdiniz bana ya. Sağ ol. Frenci kardeş sağ olsun. Ha, normalde kullanılır ha, kullanılmaz diye bir kaydı yok. Ama ilk önce arabaya bir fren kullanacağım, böyle hafif bir fren karın üzerinde. Arabaya bir esneteceğim, yani böyle esnekliğini bir alacağım. Ondan sonra roterdar kullanacağım. Biz fren kullanamayız o, direkt roterdar çekiyoruz o. Böyle ortaya da karışık bir durum yani. Ya sonunda.
Bu nasıl bir kar yağmadı ya böyle. Böyle motor freni kullanalım bakalım. Hop, devreden çıkıyor. Böyle mecbur. Abi soldan soldan gidiyorum ki bilerek böyle. Burası ezilmemiş kar. O yüzden buradan daha iyi oluyor. Oraya ne oldu? Kaza mı var? Ne var? Abi şimdi bozulacak tam bir yer bulacağım ama kaza etmiş bu ya. Tam YouTube videoluk ha. Bakma kanalım yok. Beceremiyorum o işleri. Ama böyle bir diş daha çekelim o. Böyle akıllı akıllı inelim ha buradan aşağı. Adam da oraya keyif yapar.
Evet, karda roterdar çekilir mi adlı videomuz gördüğünüz gibi çekiliyor. Mecburiyetten. Bu da bana bir tecrübe oldu yani. Hiç bu kadar uzun hani mecbur kalıp da bu şekilde hani buraları ben roterdarla ineceğim tahmin etmezdim yani, aklıma gelmezdi. Roterdarı devre dışı kaldı. Frene bastık da bakalım ne oldu. Bir kademe çekmişim, o roterdar gidiyor. Bir kademe daha çeksem o ne olur? Fren kullanamıyorum da. Bir kademe daha çekeyim o. Abi ileride bir şey var. Buraya bir kaza bela vermese buraya. Buraya var ya. Ah frenci ah. Ne kadar kar yağdı ya. Bir de var ya şey düşünüydüm ha, ne de olsa yani pazartesi günü boşaltsam ya dedim, böyle gümrük işlerimi bitiririm. Gümrüğe yatarım dedim. Yarın çıkarım yola. Böyle hesap yaparım dedim. Az saat daha erken dedim. Bari dedim Spitağın dibine kadar gideyim dedim. Spitağın dibine gittik ki ha buraya, burası sıkıntılı ya. Dorsemiz arkamızdan geliyor, sıkıntı yok.
Bir diş roterdar. Bir diş daha roterdar. Hadi bakayım. Sakın bırakma. Bir diş daha. Ama lakır lakır in ya. Frene basmaya korkar olduk ya. O kadar normalde bu kadar ben motora bindirmem onu da fren kullanamayırım onu. Roterdar çalışma. Alın size macera, gördün mü? Diyorum ya bu sadece böyle story çekmekten olmaya diye bu işte. Bak. Bak bir fren sıkıştı ya, bir fren sıkıştı bak. Bak başımıza gelene bak. Koca yolu normalde roterdar kullanılmayacak yolu ha böyle iniyor işte yavaş yavaş. Yağsın karlar. Ha, Erivan'a bir insan başka bir şey istemiyorum ya. Arkamdan bir tek ben geliyorum ha, büyük araba olarak. Arkamdan bir tane büyük araba gelmiyor. Demek ki var ya, bir saat daha geç kalsaydım rahatlatalım onu bakayım ya. Bir diş çekiyorum. Burada tutar roterdar. Hemşerim çık yoldan ya. Bir diş daha. Bir diş daha.
Böyle araba gezmeye başladı da böyle salına salına gitmeye başladı böyle, hani böyle salına salına. Burayı da tutmayın da ne oldu ya? Motor frenini de bir alalım devreye bakayım ne olur. Ha, böyle sıkıntı yok. Ha böyle yola sıkıntı yok. Hop. Sakin. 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 Ha bu tümsekler var ya, bu tümsekler. Bir sapıtma da, bir sapıtma da, bir sapıtma da. Abi suç sende değil ki araba. Yüreğim ağzıma geldi derler ya, az önce öyle bir olduk yani. Neyse öyle bitirdik. Hadi geçmiş olsun. Yolu bitirdik.
Yağsın karlar üzerime.